Selamun aleyküm. Kaçış rampasına beş yüz metre kala Adem abiyle usta şoförümüz tekir iniyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaçış rampası birazdan ekranlarımıza gelecek. Evet. Kaçış rampası ekranlarda. Kaçış rampasını yapanlardan Allah razı olsun. Birçok canın kurtulmasına vesile oldu.
Bilmeyenlere tarif et ya. Kaçan nedir?
Eğer olur da bir gün kaçış rampasına ihtiyaç duyarsanız, arabanızın freni tutmazsa kaçış rampasında direkt mucura gireceksiniz. Bak ok gösteriyor orada. Kaçış rampası ok diyor.
Sağ tarafa gir.
Sağ tarafa gitmem. Sağ taraf sizi kurtaracak adamın gireceği yer. Siz mucura gireceksiniz arkadaşlar.
Ve direksiyonu sıkı sıkı tutacaksınız. Ben çünkü kaç Ben çünkü oraya iki bin on beşte B M C'yle girdim.
Direksiyonu sıkı sıkı tutacaksınız.
Araba sallıyor sağa sola. Direksiyon sıkı, iki elinden sıkı tutacaksınız.
Bir de iki elle sıkı tutarken parmaklarınızla kavraman.
Evet.
Olur da direksiyon dönerse parmaklarınızı kırar.
Aynen.
Eğitmen bize öyle dedi.
Zaten kamera olduğu için on dakika sonra on beş dakikaya kadar karayolları
Aynen. Kamera olduğu için de anında kurtarma ekibi geliyor.
kamera geliyor. Şey o karayolları.
Size gerekli müdahaleyi yapıyor. Yani mal gider gelir ama can gelmez. Onun için Allah sağlık sıhhat versin.
Biz ucuz yırttık.
Buradan evet.
Belki yırtamayabilirsiniz. iki bin on beşte B M C ile.
Adem abi B M C ile girmişliği var.
Galata yok dedik. Git dedik, bir sefer daha git Kayseri'ye dediler. B M C'ne fren de yok. Buraya yaklaştım, fren tutmadı.
Evet.
Mecburiye kaçtık. O olmasaydı ölmüştük şimdi ya.
He ya, Allah korusun.
Kaçış rampası. Yapanlardan Allah razı olsun.
Amin. Gördüğünüz gibi millet ekmeğinin derdinde ama siz siz olun. Şeytana uyman, akıllı gidin. <laughs> Ağır gidin.
Ağır gidin. Kanalıma abone abone olsun kapalı.
Kanala abone olun, yorum yapın, beğenin. E tabi içinizden geliyorsa. Sonuçta Adem abi de YouTuber olma yolunda gidiyor. Evet Adem abi. <laughs> Usta yetiştirici, birçok şoför yetiştirmiş. Usta adam yani. Öyle boş adam değil, tehlikeli madde şoförü ya. Yetiştirdiği şoförler var, şu an ekmek yiyor.
Acemi, acemi şoförlerle mücadele edecek işte bu yollarda.
<laughs> Adem abi bize de hocalık yapıyor.
Bu yerimi görüyorum. Çıkan, çıkanlar
Allah razı olsun. Bize de yol gösteriyor, yordam gösteriyor. Ya bu şoförlükte her daim yeni bir şey öğreniyorsunuz. Ben ustayım, ben şuyum, ben buyum demen. Yeniliklere açık olun. Hele ki şu anki bindiğimiz tırlar gün geçtikçe gelişiyor, yenileniyor. Onun için sürekli bir şeyler öğreniyoruz yani. Sürdüğümüz tır on numara yeni bir tır. Onun için yeniliklere açık olun. Kanalımıza abone olun. Beğenirseniz sevinirik. Pozantı kavşağına geliyoruz gördüğünüz gibi. Artık yokuşu indik. Bundan sonra tehlikeli bir yer yok.
Gördüğünüz gibi hava güzel, tam gezme havası. Hafif bulutlu bulutlu ama güzel. Pozantı'ya indik sayılır. Karayolları çalışana da Allah yardım etsin. Bunların işi de zor.
Araba yanmış baksana, ağaç da yanmış.
Araba yanmış, araç yanmış.
Ya frenler ısılıp yapmış.
İşte araba sürerken dikkatli olun arkadaşlar. Frenleri fazla kullanmayın, viteste inin.
Düşük viteste.
Düşük viteste inin işte duruma göre. Gördüğünüz gibi Orman Genel Müdürlüğü her zamanki gibi ağaç kesmiş. Tepeyi de kelleştirecek. Sorsan ya he boş ver.
Ya yangın çıkıyor ya. Bak karşı güzel manzara. Karşı manzara.
Silivri soğuktur diyorlar arkadaşlar.
Ma manzara çok İnan bilmiyorum da işte tekenin de en zirve yer burası.
<laughs> Bu dağın adı ne Adem abi? Bir de karşıda mağaralar mağaralar var ha. Videoya büyük mağara var.
Evet, büyük mağara var sağ.
Bayağı bir şeyler de var. Dağcı olsam yani gelir çıkardım buraya.
Geyikler meyikler iniyor zaten buradan otobana. Karşıdan
Pozantı Güney çıkışına geliyor. Çıkıştan sonra videoyu kapatacağım. Umarım beğenirsiniz. Sizler için güzel bir video çekiyoruz. Gördüğünüz gibi dağın manzarası. Bu dağın ismini bilenler yorumlara yazarsa sevinirik, bilgilenirik.
Yüksek bayağı bir Erciyes Dağı'ndan büyük gibi duruyor.
Geliyoruz, geçiyoruz, ne olduğunu bilmiyoruz.
Yangın çık.
Bir de yani şey de var, bayağı bir mağara var dağda. Yani şöyle dikkatli bakarsan
İki yıl önce yangın çıkmıştı burada zaten sağ tarafta.
ben beş altı tane mağara görüyorum yani şu an dikkatli bakılırsa. Evet, Pozantı Güney çıkışındayız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler.